Yakın arkadaşlar olan insanların daha uzun yaşadığı, daha sağlıklı olduğunu gösteren araştırmalar var. Arkadaşlar bağışıklık sistemimizi güçlendirebiliyorlar, stresimizi azaltabiliyorlar. Zor durumlarla başa çıkmamıza da yardımcı olabiliyorlar. Arkadaşlarımız ihtiyaç duyduğumuzda yanımızda oluyorlar ve onlara güveniyoruz. Tabii bu işin teorik kısmı. Bir kavram var İngilizce'de, frenemy. Frenemy şu anlama geliyor. Friend'le enemy'nin bir araya gelmesinden oluşuyor. Yani dost ve düşmanın bir araya gelmesinden frenemy oluşuyor. Türkçesi tam olarak dost gibi görünen düşman demek. Çok yakın arkadaşımızmış gibi görünüyor ama içten içe bize düşmanlık besliyor. Ben Oğuz Benlioğlu, bir yıl süren etkili ve ikna edici konuşma sanatında ustalaşacağınız Retorik Club'ın kurucusuyum. Bununla beraber Retorik Konuş, Etkile, İkna Et kitabının da yazarıyım. Evet, bu özel videoda arkadaşlarınızın gerçek arkadaş mı yoksa arkadaş gibi görünen düşman mı olduğunu anlayabileceğiniz 5 tane işareti sizinle paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. Dost gibi görünen düşmanların ilk tekniği zehirli iltifatlar. İltifat ediyormuş gibi yapıyorlar ama arka planda sizi değersizleştiriyorlar. Örnek vereyim. Mesela diyor ki yaşına göre diyor yüzünde çok az kırışıklık var. Gerçekten çok güzelsin diyor. Ya da diyor ki lacivert sana bayağı yakışmış diyor. Seni olduğundan daha ince göstermiş diyor. Yani ne var burada? Olumlu ifadenin içerisinde biraz zehir gizliyorlar. Biz aslında bu zehri biraz algılayabiliyoruz ama bir şey diyemiyoruz çünkü çok iyi paketliyorlar. İltifat ediyor, güzel şeyler söylüyor. Alttan alta ince ince zehri bize veriyor. Dost gibi görünenlerin ikinci tekniği karşılaştırma yapıyorlar. Siz mesela diyorsunuz ki çocuğum bayağı erken konuşmaya başladı ya, 12 ayda konuştu diyorsunuz. Hemen araya giriyor, diyor ki benim yeğenim diyor 9 ayda konuştu diyor. Ya da mesela siz diyorsunuz ki bu sene Asos tatilim hiç iyi geçmedi, çok aksilik yaşadık diyorsunuz. Hemen araya giriyor ve diyor ki benim kız kardeşim de diyor bu sene Asos'ta tatil yaptı, onun tatili çok iyi geçmiş diyor. Araba alıyorsunuz, bu kadar aldım diyorsunuz. Araba bu kadar aldım diyorsunuz. Benim iş arkadaşım aynı model, aynı arabayı çok daha ucuz aldı diyor. Yani konu ne olursa olsun, siz ne söylerseniz söyleyin, sizin yaşadığınız konuda sizden daha iyi olan birini buluyor ve onu örnek veriyor. Hayırlı olsun, güzel olmuş, neyse seneye daha güzel tatil olur falan demiyor. Sizi başkalarıyla kıyaslayarak kötü duruma düşürüyor. Taktikteki inceliği görebiliyor musunuz? Evet, dost gibi görünen düşmanların, yani frenemy dedik değil mi? Frenemilerin üçüncü tekniği de kıskançlık tekniği. Bu frenemiler kıskanç olduklarını asla kabul etmezler. Hiçbir zaman evet ben kıskancım demezler. İyi niyetli eleştiri yapıyor gibi davranırlar. İyi niyetli eleştirinin arkasına kıskançlığı saklarlar. Yine örnek verelim. Mesela siz bir kıyafet aldınız. Kıyafetinizi gösterirsiniz.
Biraz fazla gösterişli değil mi? Biraz fazla abartı değil mi der. Ya da siz biriyle tanışmışsınızdır, heyecanla anlatıyorsunuzdur falan. Hemen araya girer der ki internette tanışmaların sonu çok iyi bitmiyor bak bilgin olsun der. Kıskançlığı çok iyi gizler ama siz içten içe o kıskançlığı, o anlamsız duyguyu hissedersiniz, rahatsız olursunuz. Ama dedim ya çok iyi paketledikleri için bunları tam anlamıyla konumlandıramazsınız. Ne demek istediğini, asıl duygusunu, asıl düşüncesini tam anlamıyla kendi içinizde netleştiremezsiniz bu tiplerin. Geldik dost gibi görünen düşmanların dördüncü tekniğine. Performansınızı durmaksızın küçümserler. Çünkü sizin başarılı olduğunuzu görmeye katlanamazlar, dayanamazlar buna. Mesela dersiniz ki çok uğraştım ama sonunda ihaleyi aldık dersiniz. Mutlu bir şekilde söylersiniz. Hemen der ki yani almışsınız ama meblağ çok karlı görünmüyor der. Tezimi bitirdim dersiniz, yüksek lisansı tamamladım dersiniz. Tebrikler der ama bu dönemde yüksek lisans pek artık bir işe yaramıyor der. Verdiğiniz çabayı, emeği küçük gösterir, başarınızı basitleştirerek performansınızı durmaksızın küçümserler. Sizin performansınızı küçük göstermek için sürekli fırsat kollarlar. Ne yaparsanız yapın, ağzınızda kuş da tutsanız hep yani olmuş ama şöyle de olsa iyi olurdu. Şöyle olsa daha güzel olurdu. Artık eskisi kadar iş yapmıyor. Böyle hep bu modda alttan alta sizin performansınızı küçümseyip motivasyonunuzu düşürürler. Geldik dost gibi görünen düşmanların yani frenemiler dedik değil mi? Frenemilerin 5. tekniğine. Sizinle sürekli rekabet halindedir. Yeni bir telefon alırsınız hemen aynısını alır. Yeni bir gözlük alırsınız aynı modeli bir hafta içerisinde onda da görürsünüz. Bu eltiler arasında rekabet var ya, tam işte mevzu burada odur. Sizin gerinizde kalmaktan, sizin arkanızda kalmaktan nefret eder bu tipler. Siz ne yapıyorsanız anında aynısını kopyalamaya çalışır. Yani kendi tarzımı bulayım, kendime göre güzel bir şeyler bulayım. Böyle bir odağı yoktur. Tüm enerjisi, tüm odağı sizin gerinizde kalmamaya oynamaktır. O yüzden de en kestirme yol nedir? Sizi birebir kopyalamak. Evet sevgili dostlarım, dost gibi görünen düşmanların, frenemilerin 5 tekniği bu şekildeydi. Şöyle tekrardan bir sayalım, tam netleşsin kafamızda. Birincisi ne yapıyorlar? Zehirli iltifatlar var değil mi? Hep böyle bir iltifat var. Altta da az biraz böyle küçük dozda zehir var. İkincisi sürekli bir düşmanca kıyaslama var. Siz bir şey söylersiniz hemen başkasıyla kıyaslar. Üçüncüsü gizliden gizliye kıskançlık var.
Dördüncüsü ne yapıyorlardı? Performansınızı küçümserler. Beşincisi de her zaman sizinle rekabet halindedirler. Hep iyi niyetli gibi görünürler. Çok dostane dururlar. Çok arkadaşça dururlar. Ama aslında içten içe düşmanlık beslerler. Burada yanlış anlaşılmak istemem. Gerçek dostlarınız sizin adınıza endişelenebilir. Sizi düşünebilir. Bunlar kötü şeyler değildir. Biri iyi niyetliyse yapıcı eleştiri yapar, sizi aşağı çekmez ve size sürekli olumlu katkıda bulunur. Durmaksızın kıskançlık yapıyorsa, küçümsüyorsa, başkalarıyla kıyaslıyorsa, yaptığınız güzel şeyleri küçük gösteriyorsa o zaman durum değişir. Dost görünümlü düşmanlar iyi niyetli değildir çünkü. Kendilerini iyi hissedebilmek için sizi küçük hissettirmeye oynarlar. Size şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer bir arkadaşınızın yanında kendinizi güvensiz hissediyorsanız, rahatsız hissediyorsanız, değersiz hissediyorsanız muhtemelen dost görünümlü bir düşmanla arkadaşsınız demektir. Yol verin gitsin. Açın kapıyı gitsin. Siz iyi biriyseniz lütfen değerli olduğunuzu, iyi arkadaşları hak ettiğinizi unutmayın. Ama kendinize de objektif şekilde bakmanız lazım. Objektif bir şekilde kendinize bakın. İyileştirmeniz gereken yerler, geliştirmeniz gereken noktalar. Bunlar varsa bunlar üzerine çalışın. Bunlar üzerine emek verin. Enerjinizi başkalarının tüketmesine izin vermeyin. Kendinizi büyütmeye odaklanırsanız her durumda kazanırsınız. Benim burada size yardımcı olabileceğim konu Retorik Club. Etkili ve ikna edici bir insan olma yolunda güçlenirseniz düşmanlarınızın, arkadaş görünümlü düşmanlarınızın pek şansı kalmaz. Ne yapıyoruz Retorik Club'da? Bir yıl boyunca 10 tane ana başlıkta ciddi anlamda derinleşiyoruz. Retorik Club'ın da öğrencisi olmak isterseniz linki videonun altına bırakıyorum. Kanalımız videolara yorum yapma anlamında zengin bir kanal. Fikir alışverişinde bulunmayı seven büyük bir topluluğuz aslında. O yüzden bu video için de mesela dost görünümlü düşmanlarla ilgili sizin tecrübeleriniz, sizin düşünceleriniz, bunları da aşağıya yorumlara bırakırsanız çok çok mutlu olurum. Tabii yeni videoları, yeni teknikleri kaçırmamak için kanala da abone olursanız harika olur. Bu videoda dost görünümlü düşmanları konuştuk. Bir başka videoda yeniden görüşmek dileğiyle, sevgiyle ve retorikle kalın.